Demirhindi bitkisi nedir? Nasıl kullanılır ve faydaları nelerdir? Demirhindi 20-25 metre boylarında büyük bir ağaçtır. Afrika kökenli olmakla birlikte öteden beri bütün tropikal ülkelerde, özellikle de Hindistan ve Mısır'da yetiştirilmektedir. Çiçekleri dalların ucunda sarı ya da kırmızımsı salkımlar halinde bulunmaktadır. Meyveleri tüketilebilir. Ağacın olgunlaşmış meyveleri baharat olarak kullanılabilir. Tadı ekşi olan bu baharat oldukça besleyicidir. Birçok yemeğe, salatalara, çorbalara, turşulara katılarak kullanılabileceği gibi üzerine toz şeker serpiştirilerek çiğ olarak da tüketilebilir. Ayrıca reçel ve şerbet yapımında da kullanılabilir. Peki faydaları nelerdir? Sindirim sistemi için oldukça faydalıdır ve kabızlığa iyi gelir. Eklem ağrıları üzerinde etkili olgunluğu kanıtlanmıştır. Gargara olarak kullanıldığında ağız yaralarına da iyi gelmektedir. Midedeki asit salgısını azalttığı için ülsere yardımcı olur. Ciltteki leke ve çillerin rengini açmaya yardımcı olmaktadır. Ve son olarak gut ve eklem iltihaplanmasında rahatlama sağlar.